Hanımlar, memnuniyet garantili muhteşem takımla sizlerleyim. Ürünümüzün kumaşı modal kumaştan üretilmiştir. Sizlerin de bildiği Oysho kumaştır. Rahatlığından ödün vermeyen hanımlarımızın tercihi olacak muhteşem bir takımdır. Tunik boyumuz 90 santim. Yanlarda cepleri bulunmaktadır. Önden çıt çıtlıdır. Seyyar kuşağımız bulunmaktadır. Pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Üstelik 56 bedene kadar. Üzerinde görmüş olduğunuz renk bej, yağ yeşili, kahverengi, antresit, haki, siyah, zümrüt, gri ve lila olmak üzere tam 9 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM ve WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.